Sadece mavi vatanda değil elbette, sınırın yılmaz bekçileri, hudut kartalları da Kurban Bayramı'nı görevlerinin başında kutladı. Vatan nöbetinde olmanın gururu, sevdiklerinden uzakta kalmanın hüznünü bastırdı. Komutanların sürprizleriyle bayram sevinci ailelerle paylaşıldı.
Baba bayramı mübarek olsun. Sağ ol oğlum, senin de. Sağ ol babam. Sizlerden biraz uzağım ama burada çok özel bir bayram geçiriyorum. Komutanlarım ve arkadaşlarımla hepsiyle bayramlaştım. Hepsinin sizlere selamları var ve bayramlarınızı kutluyorlar babacığım.
Komutanlar sürpriz yaptı. Edirne'deki hudut kartalları bayram coşkusunu görev başında aileleriyle paylaştı.
Merak etmeyin, biz burada çok iyiyiz. Vatan bizlere emanet, sizler de Allah'a emanetsiniz. Sizi çok seviyorum babacığım. Ellerinizden öpüyorum.
Türkiye-Yunanistan sınırındaki Şehit Er Cumali Tüter Karakolu'nda gün bayramlaşmayla başladı.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim. Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım.
Başta şehit ve gazi aileleri olmak üzere hepinizin Kurban Bayramı hayırlı ve uğurlu olsun.
Vatan nöbeti de bayramlaşmayla devredildi.
Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanı ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumlu bölgemde korumakla görevli gözetleyiciyim. Gözüm sorumlu bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım. Başta şehit ve gazi ailelerine olmak üzere aziz Türk milletini ve kendi ailemin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Düzensiz göç, FETÖ ve PKK'lı teröristlerin kaçma girişimleri, uyuşturucu ticareti ve kaçakçılık. Mehmetçik, sınır namustur anlayışıyla 24 saat teyakkuzda.
Mehmetçiğin sınır hattında görev yaparken en büyük yardımcılarından bir tanesi de yerli ve milli imkanlarla TSK Dayanışma Vakfı'nın bir iştiraki olan Aselsan tarafından geliştirilen Hızır, yani taktik tekerlekli zırhlı keşif aracı oluyor. Hızır uzman personel tarafından sınır hattında etkin şekilde kullanılıyor.
Zorlu arazi şartlarında eller tetikte, gözler sınırda. Hudut kartalları sınırı karakollar, mevziler, aralıksız devriyeler, kamera ve diğer teknik donanımlarla 24 saat gözlüyor.